Merhaba dostlar, bugün yine videodayız. Arkadaşlar, bu oyunu yüklüyorum. Ve kaç dakika sürerse sürsün. Ben bu oyunu oynayacağım. Kendi oynadığımı da biliyorum zaten. Yeni mor kış etkinliği geldiği için oyuna gidiyoruz. Hemen uça uça geldim. Girdim. Arkadaşlar, başka videolar isterseniz tabii ben burada zaten komple videolar çekeceğim artık. Yani yeni videolar çekerim inşallah. Yeni videolar çekerim. Bu iki video bir ay sonra tekrar bakarım. Videoya eğer devam edersem şaşırırım. Tamam. Bak. Kış lastikleri. Bak. Şimdi niye olmadı? Heh. Arkadaşlar, ilk oyuna bence Tofaş Şahin Elix miydi, onun bir şey adını unuttum. Ondan başlayalım. Geçmezse oyunum. Tamam. Ben kelim zaten kel olmak istiyorum. Of. 25 bine bir tane to olan Elix. Şu değil ya. Şunu bir tane almak isterdim. Arkadaşlar bak. Şunu satın aldık. Arkadaşlar şurada Tofaş daha iyi lan.
Arkadaşlar iç kamerada oynayacağım. Arkadaşlar bu araba da iyi ama Tofaş tabii ki en iyisi. Ben bu Tofaşçıları severiz. Neyse. Arkadaşlar Tofaş daha iyi ilk başlangıç için bu arabayı aldım. Tek pahalı olduğu için. Ve frenin işimizdir. Pati bile çekemiyor maalesef. Pati çekebiliyor mu? Hakikaten kar lastiği takmak zorundayız bence. Otomatik manuel. Arkadaşlar size açıkça diyeyim, bunlar çok eğlenceli. İnşallah bugün giderim. Buraya da gideceğiz ki. Arkadaşlar geri geri gitmek zorundayım yoksa vallahi gitmiyor araba. Şöyle.
Arkadaşlar burada çok kişilik oynamak var mıdır acaba? Belki size yeni şeyler gösterebilirim. Görüyorsunuz. Size açık edeyim, Tofaş daha iyi. Heh lan. Arkadaşlar kafa gitmiş bizde. Zıplamayı getirmediler mi cidden oluyor? Biz zıplayabiliyorsun insanlar olarak. Oyun yapımcılar, sizin kafanız çalışıyor mu arkadaşlar? Oyun yapımcıları, biz buradan böyle mi çıkacağız? Allah Allah, nasıl çıkacağız? Şimdi şu kadar. Heh, arkadaşlar koşuyoruz. Şimdi inşallah buradan çıkabilirim. Çıkamazsak zaten hiçbir yerden daha çıkamayız. Buradan inmek var. Arkadaşlar burada para çantası var. Aldığınız 2000 lira. Ben bunu nasıl edeceğim? Bakın burada kardan adam var. Oyun yapımcıları, siz buraya kardan adam koymuşsunuz da biz nasıl yapacağız? Oyun yapımcılarına sesleniyorum. Ah oyun yapımcılar, bunlar da düşünsenize. Uç. Bak hala kardan adam izliyor. Yani ben kardan adamı gördüm yukarıda. Arkadaşlar falan gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar R'de daha bu araba ezilmiş gibi. Neyse ben bunu bir yer tamir ettim. Gördüğünüz üzere çok driftçi araba ama ben öyle bir araba istemiyorum. Patinaj çekiyor ya. Ama hakikaten de iyi yapılmış. Emeklerini ezdik, ne oldu? Arkadaşlar kardan adam ezince ne oluyor? Miyav Patra. Drift atıyor ya. Arabada sıkıntı var. He, bak. Arkadaşlar gidiyor. Devam edelim.
Arkadaşlar Tofaş daha hızlı gidiyor. Açıkça da diyor. Tofaş daha iyi. Bundan sonra Tofaş'ı almayı deneyin. Ama size göstereyim, para biriktirsem göstereceğim de. Ya yarış yok. Bu yok, şu yok. Şimdi ana lobiye dönüyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu videoyu uzun yapacağım. Bu videoyu 12 dakika ilerisi yapacağım. Yani bayağı ileri yapacağız. Arkadaşlar siz şuradan bir 10.000 TL'mi alayım. Bekleyin. Tamam. Arkadaşlar bakın. Başla diyorsunuz. Burada bu var. Seviyeler. Seviyeler tıklıyorsunuz. İstediğiniz arabayı seçin. Ben bunu da oynayacağım. Başla diyorsunuz. Tamam. Ben böyle oynayacağım kardeşim. Tekrar başla da siz benim neyime karışıyorsunuz? Ben böyle bir ilk oynayacağım. Allah Allah. Dur. Arkadaşlar bekleyin. R'deyken drift atacağım. Ne? Bu araba R'de gitmiyor mu cidden? İşte size göre kalmış. İsterseniz başka türler oynayın. Şimdi arkadaşlar göz tabii ki bu kadar değil. Arkadaşlar mülk diyorsunuz. Mülk şu. Oyuna para yatırmak isteyenler şöyle bir garaj alıyor. 15 arabalar var. 15 araba. Hız kaya çölü var. Tamam. Ama bu daha iyi. 20 araba kapasitesi var. Ve şehir var. Evler. Arkadaşlar evlerde garsonluk var. Yani İstediğinizi seçebilirsiniz. Bunu bilenler biliyor. Ve arkadaşlar iç tas. Dur ya. Garaj. Arkadaşlar şöyle polis treni 1000 TL alamıyorum. Tabii ki şu arabayı garaja büyük garaj ekleyemiyoruz. Tabii ki şurada araba diyorsunuz. Sonra arkadaşlar 10.000'e bu var. Bakın Tofaş. Tofaş'ı da göstereyim size. Tofaş'ı alıyorum ben. Parayı buldum. Arkadaşlar başla.
Arkadaşlar şuna basıyorsunuz ve bakın gördüğünüz üzere burada vitesler var. Burada bireyi böyle geçiriyorsunuz. İsterseniz gördüğünüz üzere motor çalışmaz. Şöyle boşta bırakacağız. Boş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. 5'e alıp araba <laughs> biraz çıldırtacağız şimdi araba. Arkadaşlar 5 ben yapabildim. 165 hıza çıkarmıştım bir ara çok uzun yolda. O iyi gitti ama iyi gidiyordu. Gördüğünüz üzere çalıştı. 5. viteste. Diye ben 4'ü aldım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bomba. Şu kenara doğru çekeceğim. Arkadaşlar bakın bir neredeyseniz arabayı çalıştırın. Bırakın kendilerine.
Gördüğünüz üzere stop etti. Şimdi 5'e alın. 5'e alanlar zaten şöyle motor çalışıyor. Motoru doğrultuyoruz. Arkadaşlar, ben böyle gidiyorum. Şimdi şöyle çünkü bir anda vites değiştiriyor. Galiba olmuyor nokta. Olmuyor değil mi? Arkadaşlar, üçüncü vites tekrar alıyorum. Ve boğulur zaman evet. Tamam, değiştirdik hemen vitesi. Arkadaşlar, bu arada en sona geldiğimde değiştireceğim. Gördüğünüz üzere ben şu an çok iyi gidiyorum. Sonunda çok daha iyi oluyor. Dördüncü viteste 135 sonda. Yol bulduğum için hemen Tofaş şu an daha hızlanmadığı için yani şu sona geldi gibi yapın yani 150 şu an. Yani 100 tekrara gittiğim için şu an dönecek sanırım. Henüz zorladı.
Nasıl lan? Dur. Heh. Yine kapattı. Arkadaşlar, siz isterseniz buna motor bakın. Çünkü çok yavaş gidiyor. Arkadaşlar, çok eğlenceli bu arada. Ben biraz daha gidiyorum çünkü çok sıkıcı olduğu için. Bu şu an vuramıyor ama ben şöyle orada aldığım gibi oynayacağım. İnşallah benzin bitmez. Köşe doğru çekildim. Tamam. Yani %50'ye basmadı çünkü şu an yavaş gidiyor. Tofaş geliyor, hepimizi geçiyor. O bu Tofaş, Tofaş, Tofaş geliyor, hepimizi geçiyor. Geçe geçe çok iyi oluyor. Bu Tofaş Şahin. Arkadaşlar, Tofaş çok iyi. Şansımız var. Daha sonu vurmadım. Şu köşeye doğru çekeceğim de çok karanlık. Sökmüş oldum. Arabayı bir yere doğru çekiyor. Şu an 140 değil mi sonra? Değil mi? Biraz daha artarsa tamam. Yok, artmıyor. Aa!
Ya 145'te gidiyorum ya. Çok güzel kaçıncı dakikadayız? Şu an 24, 25 olduk neyse. Şimdi gene arkadaşlar bakın. Hadi görüşürüz. Buradan başka yere gidiyoruz. Benzini bitti. Sabahtan beri yol patlattım. Ah, normal durduğumuz yerde bile kapanıyor. Arkadaşlar şuraya da götürük. Ah, çarptık. Arkadaşlar şu an bu kadardı. İkinci bölüm verir miyim ya? Ver ya deneyik. Şunun tipine bak, Tofaş kaydı ya. Niye çarptım? Arkadaşlar ben köşe gideceğim. Şu tarafı yaparız. Arkadaşlar bu kadar değil.